Fenerbahçe'ye daha farklı bir yıldırım düştü şu anda. Aziz Yıldırım düşmek üzere. Kötü anlamda değil, pozitif anlamda bunu söyleyelim. Sayın Ali Koç da ben yeniden Fenerbahçe başkan adayıyım dedi. Ben şunu açık ve net söyleyeyim. Bunu isterseniz son dakika olarak da bildirin, yayınlayın. Aziz Yıldırım Ali Koç'un karşısına geçecek. Fenerbahçe'de başkan adayı Aziz Yıldırım oluyor.
Bunu çok net bir şekilde ilk defa sen söylüyorsun abi şu anda.
Çok çok net söylüyorum. Ali Koç'un karşısında Aziz Yıldırım olacak. Aklıma şöyle bir şey geliyor. Acaba bu Sayın Ali Koç'un bir planı mıydı? Bu Sayın Başkan'ın bir planı mıydı? Sayın Ali Koç'un planı mıydı? Acaba Sayın Ali Koç Saadettin Saran ismini ortaya atarak Sayın Aziz Yıldırım'a gel gel mi yaptı? Gel seni bir kere daha devireyim mi dedi? Gel bir kere daha seni yeneyim mi acaba dedi? Acaba böyle bir şey mi düşündü? Aziz Yıldırım'ı bu sefer yine çok ağır bir şekilde yenerek göndereyim mi dedi. Ben şuna inanmıyorum. Aziz Başkan Mahmut Uslu Beyefendi'yi, İlhan Ekşioğlu Beyefendi'yi kesinlikle ve kesinlikle Ali Koç'un karşısına çıkartmaz.
Böyle söylentiler de var bu arada abi.
Çıkartmaz, olmaz. Ali Koç zaten Aziz Başkan'ı yenecek.